Merhabalar, BobCAD V33 eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda 3D oluştur unsurunun altında yer alan kesişim eğrileri komutunu işleyeceğiz. Kesişim eğrileri iki yüzey veya katılar arasındaki tüm kesişim noktaları boyunca tel kafes geometrisi oluşturur. Benim burada iki katım var. Bir kürem ve bir küpüm. Bu iki katı arasında kalan yüzeyin kesişim noktalarını tel kafes geometrisiyle oluşturacağım. Kesişim eğrileri komutuna geldim. İlk katımı seçiyorum. Daha sonra ikinci katımı seçiyorum. İşlemi onayladığımda buradaki küpümü, buradaki katımı gizlersem arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim iki yüzey arasındaki kesişen noktalarımı tel kafes oluşturdu ve buradaki yüzeyimin üzerine atamış oldu. Bu videoda kesişim eğrileri komutunu işlemiş olduk. Bir önceki videoda yüzey kes komutunu anlatmıştık. Aslında bu yüzey kes komutunu işleyebilmemiz için, gösterebilmemiz için kesişim eğrileri komutuyla birlikte buradaki tel kafes geometrisini oluşturmamız gerektiğini görmüş olduk bu videomuzda. Yüzey kes komutuna gelip şu şekilde işlemimizi yapmıştık. Görmüş olduğunuz gibi kesişim eğrilerini oluşturarak yüzey kes komutunu da tekrarını yapmış olduk. Bu videomuzda kesişim eğrileri komutuyla beraber iki yüzey arasında kalan geometrinin tel kafes oluşumunu gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.